Gurur duyarak çağırıyorum. Rabbimize ve alemlere rahmet olarak gelen Peygamberimiz.
Dördüncü Ulusal Şanlıurfa Kitap Fuarı hepimize, tüm şehrimize hayırlı olsun. Gerçekten bir festival halinde, bir festival havasında çok güzel bir şekilde geçiyor. Öğrencilerimiz, şairlerimiz, öğretmenlerimiz, yazarlarımız, halkımız güzel bir ilgi gösteriyor. Emeği geçen başta Büyükşehir Belediyesi'ne, diğer paydaşlarımıza, bize standta yer verdikleri için ayrıca Kültür Anonim Şirketi'ne teşekkür ediyoruz. Standımızda Urfalı şair ve yazarlarımız, Türkiye Yazarlar Birliği üyelerimiz hem eserlerini imzalıyorlar, hem diğer sanatçılarla, diğer e, ulusal yazarlarla sohbet ediyorlar, onlara mihmandarlık yapıyorlar. Ayrıca söyleşiler var. Sadece kitaplar alınıp satılmıyor. Söyleşilerle yine güzel bir bilgilendirme ortamı var.
Eyüp Azlal, Türkiye Yazarlar Birliği Şanlıurfa Şubesi Yönetim Kurulu üyesiyim. Dördüncü Kitap Fuarı Şanlıurfa, bu, bu yılda yoğun bir ilgi var. Kitap fuarları yazarlar için onların en mutlu günüdür. Çünkü o günü imza atıyorlar. O günde e, okurlarıyla buluşuyorlar. O günde sohbet ediyorlar ve yazarlar bir araya geliyorlar. Burada Ahmet Aslan hocamız, Mahmut Kaya hocamız, Muharrem Bey, e, Tahir Bey, bütün yazarlarımız bir araya gelmişiz ve okurlara e, farklı alanlarda çalışmalarımızı sergiliyoruz.
Urfa'da böyle bir fuarın açılması geçmişi yeniden canlandırmak ve geleceğe daha sağlam adımlarla yürümek için çok yerinde bir çalışma olmuştur. E, bu konuda hizmeti olan, bütün emeği ve hizmeti olan bütün yetkililere teşekkür ederim. Fuarımız iyi bir şekilde devam etmektedir. Biraz önce de anlattığım gibi e, Urfa ve Harran'ın e, kültürel ve edebi alandaki, bilimsel alandaki çalışmalarımı ben de bu kitaplarımla anlatmaya çalıştım.
Belediyemizin öncülüğünde ilimizde bilimsel açıdan, eğitimsel açıdan, kültürel açıdan çok önemli bir ortamda, önemli bir alandayız. Ben de bu fuarda hem değerli okuyucularımla hem değerli arkadaşlarımla bir araya gelme fırsatını yakaladım. Bu manada Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeynel Abidin Beyazgil Bey'e ve ekibine teşekkür ediyoruz.
Bu kitap fuarını düzenleyenlere çok teşekkür ediyorum. Şimdi gençlerimiz Z kuşağı dediğimiz bir kuşağımız var. Bu gençlerimiz şu anda E, sosyal medyadan sadece cep telefonlarından kısa yazılar okuyorlar. Uzun yazıları dahi okumuyorlar. Biz kitap okumayı gündeme taşımış oluyoruz. Bu dördüncüsü yapılan kitap fuarında.